Azra, siz burada ne yapıyorsunuz? Sen bebeklerine çikolata mı verdin? Bir bakayım sana, bakayım bana bak. Her yerin çikolata olmuş. Aa, Mavi, Zeynep, Ela. İnanmıyorum. Pamuk, Çilek, ne oldu size böyle? Siz hep beraber çikolata mı yediniz Azra?
Uh-oh. Evet, ay benim canım çikolata yedi ya.
Aa, inanmıyorum. Şimdi bunları kim temizleyecek? Çabuk söyle bakalım. Sen çikolatayı nasıl aldın dolaptan Azra?
Atladım atladım öyle aldım.
Hoplayıp hoplayıp çikolatayı almış arkadaşlar. Bak hala yiyor çikolatayı, çabuk bana ver. Bu çikolatayı öyle kaşıklayarak yiyemezsin Azra. Her yeri çikolata yapmışsın. Çocukların yüzlerine bakın arkadaşlar.
Ben yapmadım sadece.
İnanmıyorum. Benim elim de çikolata olmuş. Bak görüyor musunuz? Hepsinin yüzü çikolata olmuş.
Böyle yediler ama anne bunu verin dedi.
Bana ver mi dedi bebeklerin? Aa,
Bebekleri tuttular elinden, sonra ağzını açtılar yerdiler anne.
İnanmıyorum Azra sana. Bakar mısın şu kirazın haline bak, kiraz. Çok güzel çikolata yemişsin ama bu şekilde yenmez ki. <gasps> Çileğe bak Azra, her yerleri çikolata olmuş. Bunları kim temizleyecek arkadaşlar? İnanmıyorum Azra sana. Şimdi bizim bunları temizlememiz gerekiyor. Bebeklerini yıkamamız lazım. Sen de o kavanozu bana veriyorsun. Artık çikolata yemek yok. Ver bakayım kaşığı da çabuk koy içine. Koy içine. Şimdi seninle birlikte ne yapacağız biliyor musun?
Ben yapmadım, sonra ağzını açtılar.
Önce... Aa...
Sen de böyle elini ağzına
Kendi, kendileri mi istedi yemek?
Evet.
Ya sizi gidi sizi. Siz istemişsiniz çikolata yemeği Azra'dan.
Evet anne.
Değil mi? Onlar mı istedi?
Evet anne.
Sonra benim kızıma suç atmayın. Siz çikolata yemeği istemişsiniz. O yüzden Azra da çikolatasını sizinle paylaşmış. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Azra? Çekmeceden, çekmeceden çabuk ıslak mendil getir. Hepsinin ağzını yüzünü bir güzel temizleyelim. Tamam mı? Böyle olmaz anneciğim. Getir çabuk ıslak mendili, birkaç tane getir. Hepsini temizlememiz lazım, tamam mı? Aa arkadaşlar İpek'e bakın. İpek ya, kaşın gözün her yerin çikolata olmuş. Bence önce kendini temizlemelisin.
Hayır ben.
Birkaç tane getir, bir tane yetmez ki. Senin ağzın yüzün de hep çikolata Azra. Bak kendine bak Allah'ım arkadaşlar. Azra'nın da ağzı yüzü hep çikolata olmuş. Kendini de temizle.
Uh-oh.
Sil ağzını çabuk. Bakalım önce kendimizi temizleyelim. Sonra bebeklerimizi temizleyeceğiz. Bak bakalım bana Azra. Heh, burnunun burasında da kalmış. Orayı da sil. Dur ben seni sileyim, sen bebeklerini sil. Heh, tamam şimdi bebeklerimizi silelim. Önce maviye bakayım, maviye. Aa, mavinin dudağında kalmış anneciğim, bak burasında. Orayı da temizle, sil ağzını güzelce.
Oo, tertemiz kız olsun bakalım. Oo, mavi tertemiz oldu. Bakın arkadaşlar. Oh, tertemiz oldum ben. Teşekkür ederim Azra abla. Hmm, ama bu çikolatanın tadı da çok güzelmiş. Aa, bir daha benden gizli gizli çikolata yemek yok. Heh, şimdi Zeynep'i mi temizliyorsun? Bakayım temiz oldu mu anneciğim? <gasps> Zeynep'in kaşı gözü her yeri çikolata olmuş Azra, gördün mü? Bence birkaç tane daha ıslak mendil getirsem böyle olmaz bu. Hadi.
Hayır olur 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 olur.
Anneciğim yetmiyor ama ıslak mendil. Güzel güzel temizle, göster bana da bakayım. Ay her yerinde çikolata var bunun ya. İyice temizlemek lazım arkadaşlar. Bakayım çıkmış mı? Ver bakayım Zeynep'e. Çenesinde çok azıcık kalmış. Tamam bakayım. Evet arkadaşlar, Zeynep de tertemiz oldu. Ay Ela çok kötü olmuş Azra.
Kuzu çok yemiş.
Hep çok yemiş çikolatayı değil mi? Çok vermişsin.
Ben bir daha diyelim.
Şimdi güzelce silelim, Ela'yı da temizleyelim. Olmaz böyle arkadaşlar. Ela'nın haline bakın ya. Gözleri, yanakları hep çikolata olmuş. Azra'cığım bir tane başka ıslak mendil getir anneciğim. Bu çok kötü olmuş. Ay hayır anneciğim öyle yapma Azra. Hayır biz. Başka bir tane ıslak mendil getir. Bu ıslak mendil bitmiş artık arkadaşlar. Şimdi başka bir ıslak mendil getirecek. Azra sizi temizleyecek, merak etmeyin, tamam mı? Azra'cığım saçlarını da sil. Bak saçının burasında da var Ela'nın. Tamam bir açalım önce, tamam mı? Sonra bebeklerini temizle. Heh, şimdi şöyle koy bakalım Ela'nın yüzüne. Sil Ela'nın yüzünü. Aferin sana. Ben saçlarını tutayım mı anneciğim? Şöyle, şöyle tutalım saçlarımızı. Ay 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 ay. Azra abla biraz yavaş sil ya. Ay burnumu acıtıyorsun Azra abla. Bak ağzımda var. Bak ağzının kenarında var anneciğim. Bak ağzının kenarında. Ya çikolatayı yiyor Azra orada. Ağzımın kenarında var Azra abla. Bak orayı da sil.
Çilemiyorum.
Silemiyor musun? Dur annen yardım etsin sana. Tut bakalım sen bebeği Azra'cığım, ben sileyim. Şöyle güzelce Ela'nın ağzını silelim. Hiçbir yerinde çikolata kalmasın. Tamamdır.
Canım ben de.
İşte oldu. Ela'cığım tertemiz oldun. Bak sen de geç bakalım arkadaşların yanına. Bakayım Zeynep'e, şey Melisa'ya bir ya. Ay Melisa sen de çok yemişsin ya. Azra Melisa'ya da çok vermişsin. Sil güzelce ağzını yüzüne. Sil anneciğim.
Ben çok vermedim, o tane yedim.
Kendi mi yedi anneciğim? Siz de Azra'ya suç atıyorsunuz ama siz de yemek istemişsiniz. Ah tertemiz oldu bakayım. İşte tamam ama burnunda kalmış anneciğim.
Anne bir daha yiyecek. Anne bir daha yemek istiyorum.
Azra bir dakika dur. İpeyi silme önce bir. Melisa'nın burnunda kalmış.
Ya burnunu da temizleyelim. Dur bakalım burnuna girmiş Melisacığım senin. Heh, bakalım. İşte tertemiz olduk. Ay İpek sen de çok yemişsin ya. Ne vardı bu kadar çok çikolata yiyecek? Siz çikolatayı çok mu seviyorsunuz ya?
Evet.
Evet diyorlar Azra, çok seviyorlarmış ya. Allah Allah. Ben de çok severim çikolatayı ama her yerime böyle çikolata yapmadan yerim. Dikkatli yemelisiniz, tamam mı?
İki tane.
Tamam anneciğim, hadi getir silelim. İpeği de sil, temizle güzelce annesi. Tertemiz kız olsun İpek de. Hı, oldu mu bakayım, çıktı mı? Ay İpek de tertemiz oldu annesi, teşekkür ederiz. Şimdi kiraz da, Allah kirazı. Ay anne çok acıtıyorsun ya, yavaş sil ya. Bak her yerinde şey var, çikolata var Azra. Güzel güzel silelim. Kirazı da temizleyelim. Oo, ay tertemiz oldum bakayım.
Olmadı da daha daha olmadı bu.
Olmadı mı? Var mı daha ağzında yüzünde? Güzelce sil annesi. Hı, hı. Ay anne yavaş sil ya. Ağzımı burnuma peçeteyi koydun hep ya. Birazcık yavaş sil ya. Ne diyor Azra?
Konuşamıyorsun ki.
Ne diyor sana?
Acaba bu neydi dedim.
Yavaş mı sil diyor. Ay dur birazcık şurada kenarda kalmış. Hı, şimdi çok güzel oldun Kiraz.
Bu pis adamdı.
Evet pis mi oldu anneciğim? Dur şurasında çok azıcık kalmış. Orayı da temizleyelim.
Bu nasıl pis?
Tamamdır.
Bu nasıl pis?
Gel bakalım Kirazcığım.
Bu da nasıl pis?
Oo, bu Melis şey, çileğin her yeri çikolata olmuş arkadaşlar. Çileğe bakın. Hadi temizle bakalım çileği de annesi. Bir güzel. Heh. Çok çikolata olmuş. Dur onu biraz ben yardım edeyim şöyle. Alayım birazcık. Heh. Gerisini de sen temizle annesi ya. Niye sahip çıkmıyorsun çocuklarına?
Sıkıyorum.
Çıkıyor musun sahip?
Ne yapayım çocuğum? Ne bileyim canım.
Evet. Güzel kızlar annesinin sözünü dinlesinler ya. Böyle her yerini çikolata yaparak yemesinler.
Evet anneler yemekten sonra yiyorlar.
Yemekten sonra çikolata mı yiyorlar? Evet doğru söylüyorsun anneciğim. Bakayım çileğe temiz oldu mu? Ah çilek. Ay buralarında kalmış birazcık. Biraz daha sil annesi ya. Bak ağzının etrafında. Heh, anne yavaş ya. Of burnum. Ay, anne burnum siliyor ya. Yavaş ol annem ya. Ya anne ay gözüme geldi. Anne ay tamam. İşte oldu. Çileği de temizledik. Sıra pamukta. Bakayım pamuğa. Allah pamuk her yerini çikolata yapmış. Nasıl olacak bu ya? Şimdi nasıl temizleyeceğiz biz bunu ya?
Ağzını da.
Ağzının içine girmiş anneciğim. Güzelce acıtmadan sil annesi, tamam mı? Ay anne ay ay anne. Hı? Ay bak burasında kalmış birazcık ağzının kenarında. Hadi orayı da temizle. Temizle annesi. Oo, tertemiz çocuk olacaklar. Mis gibi kokacaklar. Tamamdır. İşte oldu.
Çok arkadaşlar böyle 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 böyle
Bakayım. Bakayım. Ay ne kadar tatlı oldu ya. Senin yanaklarını yesin annesi ya.
böyle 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 böyle.
Ay annesi ya. Şimdi bakalım hepsi temiz olmuş mu Azra? Şimdi yan yana koyalım. Bakalım. He, Melisa'ya da mavi. Ay mavi altta kaldı ya. Maviye de bakalım. Oo, hepsi tertemiz olmuş. Şimdi bana bakın bakalım. Bundan sonra benden gizli çikolata yemek yok. Tamam mı? Eğer yemeklerinizi yersiniz ben size çikolata veririm zaten. Anlaştık mı? Çikolatayı her gün yemememiz lazım. Ve yerken ağzımızı pisletmememiz lazım. Anlaştık mı?
Bir daha yemeyeceğim.
Tamam anneciğim, anlaştık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.